Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Milli Piyango çekilişine başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Milli Piyango çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 20 milyon Türk lirası. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 18.12'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüne başlıyoruz. Evet, ilk önce ilk amorti çekilişimizi gerçekleştireceğiz. 0 ila 4 arası 5. küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Sonrasında da ikinci amorti çekilişimiz olacak. 5 ila 9 arası 6. küreden çekilişini gerçekleştireceğiz ve bilenler 200 TL'nin sahibi olacak. Sonrasında da büyük ikramiye heyecanımız olacak sevgili izleyicilerimiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 20 milyon TL'nin sahibi olacak. Evet, amorti heyecanımızla başlıyoruz. İlk amorti 0 ila 4 arası 5. küreden çekilişini gerçekleştireceğiz. Herkese bol şans diliyorum.
4. Evet, ilk amorti numaramız 4 oldu ve şimdi ikinci amorti numaramızı belirleyeceğiz. 5 ila 9 arası 6. küreden çekilişi gerçekleştirilecek ve bilenler 200 TL'nin sahibi olacak. İkinci amorti numaramız 8 oldu. Sizler için bir kez daha tekrar edelim. 4 ve 8 iki amorti numaramız oldu ve büyük ikramiye heyecanımızla devam ediyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 20 milyon TL'nin sahibi olacak. Herkese bol şans diliyorum. 2, 2, 7, 5, 9 ve 1. Evet, şanslı numaraları sizler için bir kez daha tekrar edelim. 2, 2, 7, 5, 9 ve 1. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştirdik sevgili izleyicilerimiz. Bilenler 20 milyon TL'nin sahibi oldu. Kazananları tebrik ediyoruz ve Milli Piyango çekilişimizin de sonuna geliyoruz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki Milli Piyango çekilişimiz 9 Ağustos saat 17.30'da olacak. Bu akşam saat 20'de 10 numara ve 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.